Şu anda arkadaş biz canımızı kurtardığımıza şükrediyoruz.
Bayağı uzaktaydı. Dediler buraya dokunmaz. 15 dakika sürmedi. Yukarıda evim yandı. Burada restorantım yandı. Bütün hayatım bitti. Devletimiz sağ olsun.
Bugün Türkiye her şeyle, asgari ücretiyle, maaşıyla, her şeyle çok çok ülkeleri geride bırakmış bir Türkiye var.
Neymiş? Millet açmış. Bundan bahsediyorlar. Aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin.
Aç. Vallahi aç.
Olsun, chips olsun, chocolate olsun bayağı götürüyorum, bayağı yiyorum.
Sunny side up falan demiyoruz yani.
Goodbye, görüşürüz yerine goodbye kullanıyorlar. Türkçeyi daha çok aşağılıyorlarmış gibi geliyor bana.
Okay, cool falan daha çok. Ama onlar da çok klasikleşti artık.
Derste de kullanıyoruz. Öğretmenler kızıyor ama yine de kullanıyoruz hani.
Derslerde hangi kelime kullanılıyor?
Ok. Okey.
Evet, okey. Anladığını göstermek için.
Tamam, çok mu uzun geliyor acaba?
Bilmiyorum ama genel olarak bence
Havalı hissediyorsun. Evet. Yani mantığı o, havalı hissetmek.
Kaç yaşındasınız?
12.
12.
Havalı mı sizce Türkçe cümlenin arasında İngilizce konuşmak?
Yani olmaması lazım ama kesinlikle hissediliyor.
Yani havalı.
Model Şevval Şahin'in söyleşide kullandığı yabancı kelimeler sosyal medyada hem tepki çekti hem de alay konusu oldu.
Buradan çıkınca lunch'a giderim büyük ihtimal.
Bir kafeye geldiniz ve kahve siparişi vereceksiniz. Bir kahve demeniz inanın ki burada yeterli değil. Çünkü baktığınız zaman tabelaya hep İngilizce isimler var. Şaşırıyorsunuz ve şimdi bir kahve siparişi vereceğim. Acaba ne isteyeceğim? Merhaba.
Merhaba.
White chocolate mocha, extra shot, extra hot, non-fat please.
Evet.
Anladınız mı ne siparişi verdiğimi?
Karamel macchiato vesaire yani basit şeyler aslında.
Ekstra kahveli, yağsız sütlü. Ekstra sıcak.
Türkçe söylesem bu anlaşılmaz mıydı?
Anlaşılırdı tabii ama işte dilimize İngilizce kelimeler o kadar çok yer ettiği için insanlar bunu tercih ediyor.
Okulda çok save etmek falan oluyor.
Okulda çok save etmek ne demek?
Mesela bir tane dosyayı save edin falan, kaydedin yerine.
Çok onaylamıyorum ama kullanıyorlar, alıştılar birazcık. Bırakacaklarını umuyorum.
Benim akşamları böyle binge eating modum oluyor bazen.
Junk food yiyorum diyor, abur cubur yiyorum demek yerine. Hani anlıyor musunuz mesela junk food?
Hayır hayır. Bunlar yeni neslin konuştuğu abuk subuk şeyler yani. Bizim gibi öz Türkçe konuşan, anlatan çok az oluyor.
Türkçe bozuluyor mu sizce böyle?
Bence de bozuluyor. Türkçeyi Türkçe gibi konuşmak lazım. Kendi öz dilimiz, ana dilimiz gibi.
Vatandaşlara peki neden sosyal medya diye sorduğumuzda aldığımız cevaplar şaşırtıyor.
Zaman biraz çıkması zor oluyor sosyal medyada. Oturdukça bakasım geliyor yani. 3-4 saatimi harcıyorum Instagram'da. Dizi izliyorum. Sonra tekrar dizinin arasında bile Instagram'a giriyorum yani.
Artık sosyal medya yaş grubu sınır tanımıyor, bebeğinden tut çocuğu, genci yaşlısı hepsi sosyal medyaya bağlanmış bulunmakta. Peki bu bağımlılığın tedavisi nedir, uzmanlardan dinleyelim.
Tedavide şuna bakılıyor. Kişi oraya girdiğinde neyi tamir etmeye çalışıyor? İç dünyasındaki hangi duyguları düzeltmeye çalışıyor? Girmediğinde ise ruhunda ne tür yaralanmalar, ne tür duygular oluyor? Çoğunlukla gördüğümüz değersizlik duygusu, yalnızlık duygusu ya da rekabet duygusu.
Ki başka hangi yöntemler gözlemlenebilir?
Medya okuryazarlığını çok önemsiyorduk ama artık yeni medya okuryazarlığı tüm okullarda bence anaokul çağından itibaren uzmanlar tarafından verilmesi gerekiyor ki insanlar sosyal medya platformlarını doğru okuyabilsinler.
There's some whores in this house. There's some whores.